Selam canlar. Train Station Renovation diye bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Yalnız Türkçe yapmıştım. Ben bunu Türkçeden kaldıracağım. Çünkü berbat bir tercümesi var. Almanca'ya çeviriyorum. Siz isterseniz Türkçe oynayabilirsiniz. Steam'den ücretsiz olarak indirdim. Yalnız oyun takılıyor gibi geldi bana. Evet. Benden bir alakası yoktur bunun diye düşünüyorum. Tamam. Biz burayı adam edeceğiz yani. İstasyonda ne var ne yok çöpleri falan toplayacağız. Ondan sonra canım. Görüntü fena değil. İçerisi bayağı bozuktu. Dur. Sen şöyle gel. Şöyle gelsene ya. Şunu al. Ne? Tamam. Kapakları aç. Aç. Açık kalsın. Gel bakayım. Plastik. Evet. 120 verdi. Bu nereye bu? Yok. Vallahi bunu bilemedim. Bu karışık. Sen bir orada bekle. Bu alınmıyor. Bunlar da mı alınmıyor? Alınıyor. Hep oraya mı koşturacağım ben? Tamam, kabul etti. Şurada bir yerde bir konteyner daha alınmıyor muydu? Al. Karışık yap bunu. Çünkü bu tür şeyleri bunun içine atacağım. Heh. Attım. Oha. Ne yaptın oğlum sen ya? Herkül müsün lo? Ya bunu biraz saçmalamışsınız değil mi? Yani bu kadar güce gerek yok. Yani.
Oğlum topladığımız şeyi de dışarı atacak ya. Bunlar Allah'tan bunlar böyle toplanıyor. Yoksa var ya yanmıştık ya. Hapı yuttuyduk gerçekten. Bu ne? Yok, almayacağım. İki tane aldım. İçine atmaya da korkuyorum arkadaş. Sen ciddi misin? Teker teker mi? Yani nasıl olacak ki başka? Gerçi yani bunu yapabilen adam 2-3 tane birden taşıyabilir değil mi? Adam koskocaman paleti attı ya. Tekerlekler kullanırdık ya. Satardık be. Oğlum yapma şunu işte, bak yapma şunu. Yapma. Ah, şimdi diyor ki yapımcı, benim oyunumu tavsiye eder misin diyor. Aklımı okuyan var mı şu an aranızda? Vardır değil mi? Vardır, vardır. Bu ne? Aç bakayım. Tamam, parçalayacağım. He, şeye mi ihtiyacım var? Tamam. Yok o bende. Harbiden içine atmaya korkuyorum ya. Uf. Dışarı attı sandım, yemin ediyorum. Türkçesinde bunun için, bu toplama olayı için bir şey söylüyor. Ama sol tuşa bastığım halde olmadı. O yüzden şimdi Almanca'ya çevirdim. Bak Almanca'ya çevirdikten sonra nedense sol tuş aktif oldu. O da bir bunu parçalayamıyorum. O dalga yok bende.
Topla. Hadi. Önce şu küçükleri toplayayım. Bunlar şeye atılacaktı. Bunları ben elle topluyorum. Şu plastik. Nerede kutu? Bunun içine attın mı? Param mı ne bir şey veriyor. Önümü göremiyorum. Yapma. Yapma işte, bunu yapma. Gıcık. İçeride misin? He. Şuradan gideyim. Yok, keşke öbür taraftan gitseydim. Bu ne? O da oraya. Oho. Gerçi bu demo ya. Paraya ihtiyacımız da yok. Bir tane daha mı alsam? Plastik. Paranın neyini düşünüyorsam şu an. Ben de anlamış değilim. Ver. Yok. Tamam. Yok, bende o alet yok. Nereden alacağım o aleti bir söylesen. Bir söylesen ben o aleti alırım. Ya ben şuraya bir tane konteyner alayım bir dakika. Karışık. Bin kesti. Gel. Gel buraya. Oo, ne oluyor lan? Kaybol diyor.
O aleti diyor ama o alet üstünde yok ki benim. Slotlar boş. Bu nereden çıktı lan? Oho. Oh. Çıkardım vallahi. Çıkardım. Çıkaramam mı sandın? Ya sanarsın öyle. Ben çıkarırım. Yani bu oyun oynanır mı bilemedim. Bir garip bunu süpürme tekniğiyle yaptırsa yani her türlü saçma zaten. Bazı şeyler. Şimdi şunu nereden aldığımı söylesem bir de yok, iki de yok, üç de yok, dört de yok, beş de yok, altı da yok. Sağ tuş da yok. Belki bir yerlerde bulacağız. Of of of. Oğlum nereden çıkıyor bu ikide bir ya? Demek ki dolunca çanta üstümdeki ne varsa ama slotlar boş görünüyor nedense. Orayı anlamış değilim. Neyse çok uzatmayacağım bu bölümü zaten. Herhalde bir iki bölüm daha oynatır bizi. Hop. Şu odayı temizleyeyim. Şurayı demin boşalt diyordum. Konteyneri he. Şöyle. 200'e sattık.
Sağ tuşa basarak konteynere satabiliyorsun içindekileri. Boşalıyor. Diğerinde o tarafta işimiz olursa yaparız. Yavaş at, yavaş at. O ne ya? Bunu diğerine atmamız lazımdı. Of dur. Buraya atsan ne olacak? Ceza mı kesiyor? Belki parasını az veriyordur. Boşalt. He, paraya şöyle ihtiyacımız olabilir. Doğru. Şimdi biz bunları yok ediyoruz. Bunları bize bir şekilde yaptıracak herhalde tekrar yine diye düşünüyorum. O taraf temiz. Temiz, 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 temiz. Burada temiz. O alet nerede bilmiyorum. O alet nerede bilmiyorum. Bu mu? Taşmış. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Evet, o alet yok. Önüne bak, önüne bak. Serhoş musun? Bu ne? Aç. Kapalı. Bu ne? Yok bende öyle bir şey. Tamam. Oo. Hepsi çöp. Boşaltayım da dışarı dışarı fırlatmasın.
Tamam. Q'ya bassak bir şey oluyor mu? Tamam da bende o alet yok ki. Yok işte, o alet yok. Onu söyle nerede? Q'ya bas. Oraya konteyner koy diyor. Yani o aleti bulmak lazım. Onu bir araştırırım ben ya diğer bölüme kadar. Belki de oyunun başında o evdeydi. Oradan almadık. Evet canlar, bu bölümde... Aa, arabadadır kesin. Ama bundan mı yapılıyor? Aa, o neydi lan? Hadi canım. Bunların hepsi benim elimde mi? Vallahi mı? Aa, elimdeymiş. Ama diğer bölümde devam edelim buna. Mouse'un tekerleğine bastın mı bunların hepsi mevcutmuş. Evet. Peki dostlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.